Şimdi bunu düğüm yapıyoruz.
Bodrum Belediyesi tarafından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın sıfır atık çalışmalarında pilot bölge seçtiği Bodrum'da çevre bilincinin artırılmasına yönelik etkinlikler devam ediyor. otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü'nde Bodrum Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından belediyenin birinci sınıf atık getirme merkezinde Yalıkavak Neşe Doğan İlkokulu öğrencilerine sıfır atık etkinliği düzenlendi. Sıfır atık bilincinin kazandırılması amacıyla düzenlenen etkinliğe Temizlik İşleri Müdürü Serkan Kanik başta olmak üzere belediye birim müdürleri, ilgili müdürlük personeli, öğrenciler ve öğretmenler katıldı. Etkinlikte öğrenciler Bodrum Belediyesi birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi'ni gezerek geri dönüşüm süreçlerini öğrenme fırsatı buldu. Bodrum Halk Eğitim Merkezi öğretmenleri tarafından düzenlenen atölyelerde ise öğrenciler atık kumaşlardan toka, kese gibi ürünlerle tuval üzerine resimler yaptı. Ayrıca öğrenciler getirdikleri eski tekstil ürünlerini atık kumbaralarına atarken temizlenen atık malzemelerle hazırlanan çeşitli ürünleri mağazadan alarak geri dönüşüme katkıda bulundu. Bodrum Belediyesi birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi Yöneticisi Mühendis Damla Dargan, etkinlik hakkında şu açıklamalarda bulundu.
otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü kapsamında bu etkinliğimizi gerçekleştirdik. Belediyemiz Temizlik İşleri Müdürlüğü olarak okulumuzu kabul ettik. Neşe Doğan İlköğretim Okulumuz bize eşlik ettiler bu etkinlikte. Etkinliğimiz kapsamında bir atık mağaza açtık. Mağazamızda da şöyle bir kuralımız vardı. Tekstil atığını getirip mağazadan herhangi bir ürünü teslim alabiliyorlardı. Çocuklar da bunu çok güzel yaptılar. Bunun yanı sıra çeşitli atölyeler yaptık. Atölyelerimizde de atık kumaşlardan tuval üzerine resimler yaptılar. Daha sonra da atık malzemelerden toka, kese dikimi gibi bir atölyemiz gerçekleşti.
Bodrum Belediyesi çevre bilincinin artırılmasına yönelik etkinlik ve eğitimlerine devam edecek.
Bunlar büyük için. Evet, baba için veya abi için.